Bugün şehrimizde öteden bu yana sürdürdüğümüz ve bizler için çok kıymetli bir sosyal çalışmayı hep beraber gerçekleştireceğiz. Şehrimiz bugün ülkemizin en önemli sanayi kentlerinden birisi konumundadır. 1000 sanayi kuruluşu, 300 ihracatçısı Türkiye'nin kalkınmasına örnek bir kenttir. Ancak şu var ki bütün bu kalkınma başarısına karşın halen birçok mahallelerimizde, okullarımızda maddi durumu elverişsiz, yardıma muhtaç insanlarımız var. Bunları biz bakmakla kendimize borçlu biliyoruz. Ve bu insanlara elimizi uzatarak geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın eğitim hayatına bir nebze de olsa katkı sağlayarak onların vatanına, milletine bağlı pırıl pırıl bireyler olarak yetiştirmelerine vesile olmak adına özellikle kışlık niteliğinde giyim yardımı yapmaya çalışıyoruz. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'mizin çok önemli katkılarıyla geçmişten bu yana devam eden bu sosyal çalışma ile şehrimizde bugüne kadar Allah'a hamdolsun ki 15 bin çocuğumuzun kışlık kaban ve bot ihtiyacını karşıladık. Ve bu karşılamaya da devam edeceğiz inşallah. Bu anlamda Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'na huzurlarınızda ilimiz ve kentimiz adına ben teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bu yardımlarımızı tabii olarak Milli Eğitim İl Müdürlüğümüzün koordinasyonu çerçevesinde yürütüyoruz. Bu bakımdan bize sundukları bu imkan dolayısıyla İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz Sayın Mehmet Emin Akkurt'un şahsında Milli Eğitim Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Bu yılda öğrencilerimize 1000 adet kaban ve 1000 adet bot veriyoruz. Bu bot ve kabanlar Dulkadiroğlu, 12 Şubat, Andırın, Çağlayancerit, Pazarcık, Türkoğlu ve Göksun ilçelerinde yardıma muhtaç öğrencilerimize ulaştırılıyor. Elbistan ve Afşin ilçelerimizde ise oradaki ticaret ve sanayi odalarımız vasıtasıyla yardımlar dağıtılıyor. Diğer taraftan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen kitap ve kültür fuarından satın aldığımız lise ve ortaokul düzeyine hitap eden 10 set halindeki 600 kitabımızı da yine öğrencilerimizin istifadesine sunulmak üzere burada hazır bulunan okul müdürlerimize teslim edeceğiz.
Biz çünkü bu zamana kadar ne zaman eğitimle ilgili olarak kendilerinin kapısını çalmış isek, ne zaman kendilerinden yardım talebi etmiş isek, bizi bugüne kadar boş çevirmediler. <clears throat> Bunun için teşekkür ediyorum. Bugünkü programda <clears throat> Yine Kahramanmaraş'ın aslında kendi öz kültürüne dönük, öz çabasına, gayretine dönük bir projenin, bir programın desteklenmesi. Sanayi Ticaret Odamız hem kendi öz kazançlarından, helal kazançlarından arttırmış oldukları ya da eğitimin geleceği adına ayırmış oldukları bu katkıları belki hiç tanımadıkları, bilmedikleri, belki görmeyecekleri öğrencilerin yetişmesi için bizim aracılığımızla okullarımıza ulaşmasını sağlıyorlar. Ben bugüne kadar yapmış oldukları katkıları için ve bundan sonraki devam edecek işbirlikleri için şimdiden kendilerine teşekkür ediyor. Hayırlı bir çalışmanın tekrar hayırla sonuçlanmasını diliyorum.
İmza törenimizde kitapların dağıtımı ile ilgili teslim tutanakları ve protokolü. Aynı zamanda 1000 adet mont, 1000 adet botların dağıtımı ile ilgili bir protokol yapıyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğümüze teslim ediyoruz. İlçelerimize ve bağlı okullarına dağıtılmak üzere. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Evet, ben de bunları teslim almaktan ve yerine ulaştıracak olmaktan dolayı memnuniyetimi ve mutluluğumu ifade ediyorum. Bundan sonra Kahramanmaraş'ta inşallah hiçbir öğrencimiz üşümeyecek. Hem zihinlerini hem de vücutlarını bu anlamda geliştirmiş olacak.